Merhabalar gönül dostlarımız, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Herkese öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim gönlünüzden geçenleri hayırlısıyla sizlere nasip etsin. Bizlerin dualarındasınız. Sizler de bizleri dualarınıza eklemeyi unutmayın. Ben Esra, güzel bir su falı ile bugün sizin karşınızdayım. Okunmuş suyumuzla buradayız. Sizlerle beraber güzel bir cuma gününe özel bir e, niyet edelim istiyorum. Niyetimize kimler tabi? Videomuzu beğenenler, açılımlarımızı baştan sonuna kadar dinleyenler ve kanalımıza abone olan bütün gönül dostlarımız niyetlidir. Ben aşk, para, sağlık, kariyer, eğitim, çocuklarım, mahkemem, miras diyorum. Sizler de niyetlerinizi benle beraber söylemeyi unutmayın canlarım. Bütün hayrın olmasını temenni ediyorum. Harf kessem burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin veya sizin adınızda soyadınızda harf bulmaya çalışacağız. Harflerimizi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerimize dahilseniz bizi gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugün sadece ilk açılımla sizlerle birlikteyim. Geri kalan açılımlarımız nasipse Sabriye Hanım zaten sizlerle birlikte olacak canlarım. Evet, ilk harfim Bursa'nın B'si. İkinci harfim Yozgat'ın Y'si. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim I ya da İ harfi. Beşinci harfim Kastamonu'nun K'si. Altıncı harfim Trabzon'un T'si ve son harfim C ya da Ç harfiydi. Evet, bugünkü harflerimiz bunlardı. Kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara kendinizi sabitlerseniz görmek istiyorum. Evet, haydi bakalım sizlerle bir. Şimdi can dostlarım, ilk baktığım zaman ilk gözüme çarpan hane içinde bir gerginliğin görünmesi. Sanki bu gerginlik kısa süre önce yaşanmış, nihayet son bulacak. Senin olduğun gibi onların da yeterince canını sıkmış bu konu. Artık bazı şeyleri geride bırakıp yeni adımlar atmanın zamanı gelmiş.
Hatta bu konuda hane içerisinden bir kişi adım atacak. Sanki bir telefon görüşmesi yapılacak bununla alakalı. Bu sayede gerilim de azalacak. Ve bu gerginlik iki hafta içinde de feraha kavuşacak gibi gözüküyor can dostum. Canım, sen birinden ya da bir şeyden korkuyorsun. Sanki karabasan gibi basmış üstüne bu korku. Ama üstüne gidersen kurtulacaksın. Lakin pasif durmaman lazım artık. Gönül dostum, bir hastalıkla ilgili bir sıkıntın olacak. Ama kısa zamanda şifasını bulacaksın. Sağlık sorunların kısa vade içerisinde geride kalacak, esenlik bulacaksın. Canım, iki tane yolum var. Bu yollar bir noktada birleşiyor. Sanki hayatında yapmayı düşündüğün iki farklı değişik var, değişiklik var. Ama sen farkında değilsin. Bu iki yolun sonu aslında aynı noktaya götürecek seni. İki yol konusunda da senin çaba harcayacağını ben görebiliyorum. Ama merak etme, bu çabaların meyvesini verecek. Çünkü sen bu yolların sonunda amaçlarının hepsini gerçekleştirmiş olacaksın. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayalım. Gönül dostum, yapmak istediğin bazı şeylerin önüne parasal engeller geçmiş. Bu engelleri aşmak için biraz daha fazla çalışman ve gayret göstermen gerekiyor. Böylece maddi açıdan rahatlama yaşayabilirsin. Maddi açıdan rahatlamayı aldım, kabul ettim demeyi unutmayalım. Aşk hayatında bazı sıkıntılı durumların var. Sevgilin, eşin, aklındaki kişi ile son zamanlarda yaşadığın tartışmalar yüzünden oldukça endişeli gibisin.
Ancak bu tartışmaların köküne inmeyi başarırsan orada adeta kendine bir ayna bakarken bulacaksın. Bu yaşanan sorunlar biraz da senin yaklaşımınla alakalı gözüküyor can dostum. Bu nedenle de aklındaki kişiye karşı davranışlarını bir daha gözden geçirip bazı davranışlarını değiştirmenin senin için de ilişkiniz için de daha iyi olacağını söyleyebilirim. İlişkimde şifalanmayı aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Kocaman bir sırtlanın çıkmış. Belli ki biri düşman bellemiş seni. Hem de çevrenden birisi. Aman dikkatli ol can dostum. Aslında sen manevi olarak çok güçlüsün. Duygularını insanlara anlatma ve gösterme konusunda hiç sorun da yaşamayacaksın. Ancak amacına kendin de inanmalısın ve bu uğurda elinden geleni de yapmalısın. Yoksa çevreye samimiyetsiz bir görüntü çizebilirsin. Bunu başardığın takdirde durumunu ustalıkla idare edeceksin ve çevrene de bu konuyu rahatla kabul ettireceksin. Manevi gücü ve duygularını insanlara anlatma ve göstermeyi aldım, kabul ettim diye sabitleyelim bakalım. Çevrendeki insanlara biraz daha açık ve sevecen davranman gerekiyor. Bu sayede aslında seni çok sevindirecek bir olayın başlangıç fitilini ateşlemiş olacaksın. Ve hayatını pozitif yönde etkileyecek bir karşılaşma yaşaman mümkün. Bu da seni yepyeni bir ortama ya da yepyeni bir kişiye götürecek. Etrafına gösterdiğin şu aralar pozitif hisler katlanarak sana geri döneceğini görüyorum. Pişmanlık yaşayamayacağın çok güzel bir dönem var önünde.
Şu anda içinde bulunduğun durumdan daha güzel başlangıçlara yol alacaksın. Büyük bir değişim var. Bunun için yeni fikirler ortaya çıkarmalı ve yeni başlangıçlar yapmalısın. Artık enerjini aydınlanmak için kullanmalısın. Sorununun cevabını ancak bu şekilde bulabilirsin. Ancak bu şekilde geçmişte yaşadıklarını tekrar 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 önüne gelse bile seni üzmeyecek. Artık özlemlerini, isteklerini ve hayallerini göstermen gerekiyor. Yani biraz daha çocuksu yanını ortaya çıkarmalısın. Geçmişe dair var olan özlemini gizlememelisin. Bu sayede çevrendeki insanların kalplerini kazanacak ve bazı sorunlar karşısında yalnız başına ilerlemek durumunda kalmayacaksın can dostum. Bunun sana kazandıracağı çok yönlü gelişme sürecinde olacak. Şu aralar çok cömert, iyi niyetli ve hoşgörülü davranacağın bir olay görünüyor. Aslında bu olay senin hoşuna gitmeyecek bazı konular içerse de desteğini geri çekmeyeceksin. Bunu en içten hislerinle yapacaksın ayrıca. Ancak bir süre sonra etrafında olan bitenden dolayı bu tutumunu yeniden gözden geçirme isteği duyabilirsin. Şu aralar sanki etrafına karşı neşeli bir görüntü çiziyorsun. Bu çizdiğin neşeli tablo iç dünyana pek uymuyor gibi ama. Bu tutumundan artık vazgeç can dostum. Asıl hislerini dışarı vurma zamanın gelmiş. Kendini bir şeylere zorlamana gerek yok. Seni istediğin noktaya götürecek olan dışarıya çizdiğin tablo değil, kendi içinde yaşadığın hislerin samimiyeti olacak. Unutma.
Hayatında sorun olarak, problem olarak, sıkıntı olarak gördüğün her şey çözülecek. Yeter ki geçmişini şifalandır can dostum. Siz özelsiniz. Ve dünyadaki hiç kimsenin de bir diğeri ile aynı olmadığını kabul etmeniz gerekiyor. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin can dostum. Kimse sizin, size neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi doğruları vardır. Şu aralar her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Siz kendi değerinizi bilmeyi bilin canlarım. Şu aralar sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Şu aralar küçük sürprizler seninle olacak. Evren, ışık seni destekliyor. Artık aşkta mutluluk zamanın geliyor can dostum. Aşkta mutluluğu sevgiyle alıp kabul ettim demeyi unutma. Ayrılık yaşayan gönül dostlarım, bu ayrılık senin hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Zaten enerjisi biten ilişkilerde biliyorsunuz ki ayrılık olur. Bittiyse sevin, yeni aşk kapında. Yeni aşkı aldım, kabul ettim demeyi unutma can dostum. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Unutma, aldatan kendini aldatır. İkili ilişkinde, arkadaşlık ilişkinde, çevrendeki her dost, eş fark etmiyor. Her ikili ilişkilerinde aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir ilişkiyi, bir arkadaşlığı da sürdürme.
Allah seni seviyor can dostum. Sen de kendini sev. Kendini severken de Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Şu aralar bol bol nefes alıp ver. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doldur. Evrenle bir olduğunu hisset. Affedemediğiniz, sizin canınızı çok yakan kim var ise onu affedin, kendinizi de affedin. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimlerini, korku ve olumsuzluklarını bugüne taşıma. Şu aralar rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara karşı dikkatli ol. Şu aralar yardım isterken inan, odaklan, gülümse ve enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, yüreğini açık tut. Dileğim ve amacım her şeyin ve herkesin hayrına olsun demeyi unutma. Şu aralar önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendi gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşklarınızı artık bir kenara koyun. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek istiyorsanız ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli can dostum. Ruh eşini hayatına çağırma, çağırmak isteyenler aldım kabul ettim demeyi unutmasın.
Evet canlarım, bugünkü su falımız da bu kadardı. O halde bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Uymayanları da değişip dönüşmesi için sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. on yedi sıfır sıfırda yeni açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.